Merhaba ya nur ayni, merhaba. Merhaba ceddel Hüseyni, merhaba. Ya Habibi ya Muhammed merhaba. Ya İmamel Kıbleteyni merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, dünden devam et, ediyorduk. İslam'da tevbe istiğfarın önemi, fazileti, başımıza gelen belaların açılması için tevbeden başka çaremiz olmadığı, çünkü günahların e, azaplara sebebiyet verdiği, belalara sebebiyet verdiği inkar edilemez. Ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle sabittir. Şimdi e, bugün yine muhalif kanallar, İslamiyet'e saldıran birkaç kanal var. Allah onları da hayırla ıslah eylesin diyelim, hidayet eylesin. Yani onlar da program yapanları da. Çünkü biz bedduacı değiliz. Bedduacı, lanetçi değiliz. Allah hayırla yola alsın. Şu mübarek Ramazan gününde. E, şimdi tabii Diyanet'e çatıyorlar. E, neymiş? Diyanet demiş ki salgın hastalıklar ilahi ikazdır. E, çok güzel demiş. Ne iyi demiş. Biz bunu dedik diye iki sene yedi ay üç gün hapis aldık. Ama bu ayetler bunu söylüyordu, hadisler bunu söylüyordu. Biz o zaman da e, efendim Gölcük depreminde e, bu konuşmaları yaptığımız zaman ayete hadise dayanarak yaptık. E şimdi Diyanet'in bu noktaya gelmesinde çok e, bizi memnun ediyor. Allah onlardan razı olsun. Diyanet İşleri e, bundan evvel e, yani özellikle bu Diyanet Reisi'nden önceki, ondan da önceki Bardakoğlu, bu iki dönem hemen hemen kaç seneye tekabül etti yani? Kaç seneye tekabül etti? on beş sene kadar e, daha da fazladır belki. Bu süreçte biz Diyanet'ten insanları uyaran e, bir hiç kelam duymadık. Ancak fiten hadisleri sorunludur. Şu hadis şöyledir, bu hadis böyledir. E, düşmanlara, din düşmanları, fasıklara, zındıklara malzeme verecek şekilde konuşmalar duyduk hepsinde. Bunları ben size reddiyelerini senelerdir yapıyordum. Ama şimdi bu çok doğru bir çıkış, çok doğru bir e, efendim tahlil.
Yani onun için e, Diyanet'te tabii vazife yapan e, hocalarımızdan, Diyanet Reisi'nden, ondan sonra tabii Din İşleri Yüksek Kurulu heyeti hep ulema, hep fuzala, kıymetli insanlar. Allah hepsinden razı olsun. E, doğru beyanlarda bulundukları için kendilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Acizane ben, kim, ben kimim ama e, toplumun nabzını tutan biri olarak, e, efendim sosyal biri olarak e, bu çok olumlu. E, siz bakmayın zaten muhalifler e, karşı geliyorsa demek doğru yoldasınız. E, sen bakacaksın. E, İslam'a düşman olanlar beni seviyor mu, sevmiyor mu? E, seviyorsa sıkıntı. Konuşmalarını beğeniyorsa sıkıntı. Ama beğenmiyorlarsa e, o zaman demek doğru yoldasın. Bundan evvel hiç Diyanet'e e, on beş yirmi senedir e, muhaliflerden hiç Diyanet'in bir yanlışını, bu Diyanet niye böyle yapıyor diyen oluyor muydu? Olmuyordu. Neden? E çünkü Diyanet o zaman Din İşleri Yüksek Kurulu yine mübarek insanlardı, alim insanlar ama başta olanlar ya bu işlere yol vermiyorlardı. Dolayısıyla engel oluyorlardı, e, takoz oluyorlardı. E, bu itibarla da efendim diğer hoca efendiler ne yapsın? Başkanlık yönettiği için. Ama şimdi demek yönetim de güzel ki, başkanlık yönetimi de güzel ki bu haberler çıkıyor. Yani bir zinaya, bir livataya, bir eşcinselliğe, ya bunlar azap sebebidir. Bak bela oldu ümmetin başına bu kadar maraz geldi, illet geldi, veba geldi. Bu ne güzel bir vaaz. Bu ne güzel bir vaaz. Yunus'tan bahsediyorlar, Mevlana'dan bahsediyorlar. Yunus ne diyor, Mevlana ne diyor sanki? Mevlana bunu diyor zaten. Mevlana'cılar göya. Bu muhalifler biliyorsunuz. Bunların hepsi Rafizisi, Şiisi, şusu busu, o kafalar. E bu da diyor Mevlana, Mevlana. E tam Mevlana ne diyor? E, Diyanet'in dediğinden başka bir şey demiyor ki. Abi Mesnevi. Ebru bernayet beymen'i zekat. Ezzina üftet veba ender cihat. Zekatlar verilmediğinden bulutlar gelmiyor. Yani bereketli yağmurlar yağmıyor. Yağmur yağsa da bereket yok. Yağmurlar kesildi buyuruyor. Zinadan sebep altı tarafa, yani ön arka sağ sol alt üst. Altı cihete veba yağıyor diyor. Veba ne? Korona işte. Veba ne? Bulaşıcı hastalık. E bu bulaşıcı değil mi? E işte Mesnevi, Mevlana'cısınız. Yahu ne Mevlana'cısı ya? Hiçbir şeyden haberleri yok. Ondan sonra Diyanet'e saldırıyor. Bilmem ne. Diyanet işte efendim İslam'ı temsil etmiyormuş. E sen mi temsil ediyorsun ya? Ne, ne yapacak adamlar? Hayata sokuyor. Şimdi bak İslam'ın salgın hastalıklara bakışı diye Diyanet'in kendi sitesinden arkadaşlar aldılar. Tabii uzun, belki de elli sayfa mı dedi? elli küsur sayfaymış bu. Ee, güzel. Yani ben tabii hepsini okuma fırsatı bulamıyorum. Ancak şurada beş rakamıyla girmişler. Koronavirüs ve benzeri herhalde V B, salgın hastalıklar ve musibetler insanlık için ilahi bir ikaz mıdır diye bir soru sormuş. Sorunun altına da e, geçmiş ümmetlerin başına gelenlerden bir girizgah yapmış. Bu girizgahtan sonra Yüce Allah Celle Celaluhu haddini aşan, yeryüzünde fitne fesat çıkartan, fitne fesat, e zina fitne fesat, zürriyeti kesmek. Ondan sonra eşcinsellik fesat, ne, zürriyeti kesmek, nesli kesmek ve yulikel harsa ve nesil, nesli helak edenler, e, ziraatı helak edenler, ekinleri efendim ekinlere, ağaçlara, şuna zarar verenler, yakanlar, yıkan, bunlar hep Kur'an'da müfsit olarak e, zikrediliyor. Fesat çıkaran olarak zikrediliyor. E, zina ile livata nesli kesen en büyük şey. Ondan sonra bak fesat çıkartan kavimlere diyor. Diyanet'in şeyi, kelimelerin arasına girmeyeyim de ben şimdi iki, iki dakika duramam böyle. Her şeye bir şey katıyorum. Kelimeleri tam okuyorum. Yüce Allah haddini aşan, yeryüzünde fitne ve fesat çıkartan kavimlere karşı bazen de açlık, korku, şiddetli yağmur, yıldırım, rüzgar, deprem. Ben depremden sebep gittim işte. Deprem ve benzeri çeşitli musibetlerle uyarılarda bulunmuştur.